Ağlayın ey masumlar! Ağlamak, dudakların diyemediğini gözyaşlarına söyletmektir. Unutmayın ki her çiçeğin boynunu büken bir mevsim, her insanı hayata küstüren bir vicdansız vardır.
Vicdansız, vicdansız.
Üçten geriye doğru sayacağım. Bir dediğimde uyanacaksınız ve o vicdansızı unutmuş olacaksınız. 3, 2, 1. Uyandınız. Artık buradasınız. Nasıl hissediyorsunuz? Rahatladınız değil mi?
Yok.
Hayır. Yok.
O zaman hepinizi haftaya tekrar bekliyorum. Lakin fena incinmişsiniz.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? İncinmişler.
Bu incinmişsiniz ne demektir?
La oğlum, okumuş karı. Bu karı hepinizin hayatını silkmiş diyemedi de incinmişsiniz dedi. Hani derler ya, Hans, Sam, Johnny, Tony, Merkel alayı bir araya gelip seni silkseler bu karı kadar silkememiştir dedi. Şimdi anladın?
Hanım, terapi bitti mi? Ben uyuyakalmışsın da.
Ah be dayı be. Haydi bunlar genç, saf salak. Sen nasıl çarpılığını orospuya?
Ne bileyim işte şeytana uydum.
Anneciğim yalnız benim karım orospu değil. Hayır değil, değil.
Koduğumun oğlu.
Aha.
Koduğumun oğlu. He? Orospu değil mi?
Aa.
Koduğumun oğlu. Bakın ağalar. Gel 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 toplan. Ben diyorum ki bu karı ölmedikçe ne kadar ağlasanız azdır. Başına bir ödül koyalım. Temizlesinler, bitirsinler orospuyu. Evet. Ne diyorsunuz? Ha? Kabul mü? Kabul mü? Kabul! Kabul mü? Kabul! Heh. Ben de ilanı veriyorum şimdi. Ha. Güle güle kaltak.
Anasını avradını sattığımın kızı.